Değerli dostlarım, bu programımızda Hazreti Ebubekir'in Kur'an sevgisini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mekke, müminleri sinesinde barındıramaz hale geldiği zaman Hazreti Ebubekir de onlardan biriydi. Tıpkı kendisinden evvel giden arkadaşları gibi o da Habeşistan'a hicret etmeyi düşünmüştü. Yolda İbn-i Daginne isimli bir müşrikle karşılaştı. İbn-i Daginne sordu. Nereye ey Ebu Kuhafe'nin oğlu? Kavmim beni kovdu, artık beni aralarında barındırmak istemiyorlar. Senin gibisi Mekke'den nasıl çıkarılır? Sen fakirlerin imdadına koşar, dul kadınlara el uzatır, yetimlerin elinden tutarsın. Evet, senin gibi bir insanı Mekke'den çıkarmak, Mekke'yi senin gibi bir kıymetten mahrum etmektir. Gel benim himayeme gir, seni koruyayım. Hazreti Ebu Bekir döner gelir. O da onun himayesine aldığını ilan eder. Ama Mekkeli müşrik, Hazreti Ebu Bekir'e etrafıyla, havasıyla, Kur'an'ıyla ne kadar dayanacak? Bunu zaman gösterecektir. Hazreti Ebu Bekir o kişinin şartlarına uyarak evine çekilir. Orada kendi kendine Kur'an okumaya başlar fakat bir müddet sonra bu ona az gelir. Zira Kur'an'ın kokusunu burcu burcu etrafa duyurmak lazımdır. Onun için pencerenin önüne cumba gibi bir şey yaptırır. Çıkar orada namaz kılar, Kur'an okur. Hazreti Ebu Bekir gözü yaşlı bir insandır. Allah dediği an ağlamaya başlar. Hıçkırıklarını tutamaz ve namaz kılarken de içinde boyunduruklar dönüyor gibi namaz kılar. O cumbasında ibadet ede dursun, kadın erkek çoluk çocuk ne kadar insan varsa halkalar halinde Hazreti Ebubekir'in cumbasının etrafını sararlar ve o Kur'an okuyup kendinden geçerken müşrikler de onu dinleyip kendilerinden geçerler. O güzel hal burcu burcu etrafa koku saçarken Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem halkası genişlemektedir. Zaten müşrikleri de Şiraze'den çıkaran budur. İbn-i Dağınne'ye müracaat ederler ve bunu himayenden at, yoksa senin himayende bulunan bir kimse hakkındaki himayeni bozacak davranışta bulunacağız. Sonra halk senin için dedikodu etmesin derler. O da bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir'e Kur'an okumaktan vazgeçmesini söyler. Hazreti Ebu Bekir cevaben, ben nasıl olur da Kur'an okumaktan vazgeçerim? Bu Allah'ın kelamıdır. Bu kelam insanlara duyurulsun diye indirilmiştir. Vallahi sen beni himayenden atsan da ben Allah'ın himayesinde bu işe devam edeceğim der.